Kardeşlerim selamlar, sevgiler, saygılar. Saatler on yedi elli biri gösteriyor. Müthiş bir salı akşamında beraberiz. Hemen hızlı bir videoyla karşınızdayım dostlar. Yürüyüşe çıktık. Hava güzel. Keyfimiz yerinde. Her şey yolunda. Daha ne olsun kardeşim. Sağlığımız yerinde her şeyden önce. Ya aman aman. Dikkat. Benimle alakası yok. Trafikteki normal bir yol vermeme <laughs> meselesi. Ama biz de araya gidiyorduk az kalsın. Neyse. Bir gün acaba nasıl öleceğiz ya? Böyle ben giderken tak bir araba çarpsa öldüm ben. Lan oğlum bir sürü işimiz gücümüz vardı kardeşim. <laughs> Kimin umurunda yani, değil mi? Lan adamın işi yarım kaldı ya. Kimin işi tam ki? Tamam ben hazırım kardeşim hadi. Oluyorsa olsun noktasında olabilecek miyiz? Sanmam. Neyse yapacak bir şey yok. Konsept bu kardeşim. Beğeniyorsan beğen, beğenmiyorsan hadi derler adama. O yüzden neyse felsefeye yine girdin hocam diyeceksiniz. Hemen uygulamalarımıza giriyorum. Stepn hayvancığıyla baş başayız. Şimdi ne yapacağız? Bir e, yürüyüşe başlayacağız da bir e, kutu açalım. Level dört kutumuz varmış. Hemen bir kutumuzu açalım. Sonra bir tane gem birleştirme yapalım. Sonra da yürüyüşümüze başlayalım. Hoppalas ve birazcık da cuppalas diyoruz. Sihirli sözcükler. İki tane efficiency. Bir tane de level iki luck verdi. Başka bir şey var mı? Yok. Yeter diyor. Bir de gem upgrade yapalım. Gemslere tıklıyorum. Bir dakika. Şurada yoluma bir bakayım. Evet. Allah. Çıktık. Upgrade. Tamam. Hangisinden upgrade? Ee, resilience'larımızı biraz azaltalım ya. Çok var. Yukarıda sekiz yüz seksen dört G S T'miz varmış. Zengin olduk kardeşim diyoruz ve hemen Rainbow oranını açalım. Bir Rainbow görelim be kardeşim artık. Hoppalas ve birazcık da cuppalas dedik. Ve başarılı. Bir tane de başka bir şey deneyelim. Başarısız olana kadar deneyelim. Nasıl mantık? Düz mantık. Yeter kardeşim. Şansımızı zorlamayalım. Yürüyüşümüzü de başlatalım. on bir enerjimiz var. Hadi bakalım. Start. Tamam. Tamam. Burayı başlattık. Step'inde başka bir söyleyeceğimiz bir şey var mı? Yok. O zaman devam. Superwalk'a gelelim. Superwalk'ta söyleyecek çok şeyimiz oluyor genelde. Koskoca Ambassador olmak da kolay değil be dostlar. Ee, şimdi burada markette fiyatları ne yapmışlar? Clay'ın orijinal fiyatına eşitlemişler. Bakalım. Clay dışarıda yirmi iki falan, bugün bir pump yaptı. Biraz yukarıya doğru attı kendini. İşte yüz Clay yirmi iki, yani doğru. Dışarıdaki Clay fiyatına göre eşlenmiş. Yalnız şurada bir şey var. Burada hala fiyat biraz yüksek gözüküyor. Ona dikkat edin dostlar. Şuradan U S D T diyelim. Oyun içerisinde buna bakabilirsiniz. Yalnız şöyle bir sıkıntısı var. Oyun içerisinde eğer işte dönüştürmek istediğiniz şey yoksa, atıyorum Clay elinizde yoksa göstermiyor. O yüzden bir Clay bulundurun elinizde. Mesela bir Walk bulundurun. Hemen fiyatına bakmak için böyle kullanabilirsiniz.
otuz yedi diyor. Şimdi ben şöyle yaptım. Elimde biraz şey vardı. Dolar vardı. Ee, Clay oyun içerisinde yüksekken bozdurayım dedim. Lan ne olur ne olmaz. Clay hani normal değerine düşerse bir daha ucuz alırım gibi. otuz küsürlerden, otuz iki otuz üçlerden falan e, yapmış, bozdurmuştum Clay'ı. Sonra baktım bugün bayağı bir aşağı saldı. Herhalde dedim eşitleyecekler. Oralardan alayım dedim ya, kafam rahat olsun. Karlı bir şekilde tekrar Clay'ı aldım. Ve artık benim dolarım ve yok Clay olarak ben onu tutacağım. Oyun dışına da attım. Ee, ne kadar? iki bin dolara yakınlık Clay almış oldum. Bunu da yine e, uzun vade tutacaklarımın arasına atmış oldum. Sepetimize eklemiş olduk yani. Güzel bir alışveriş oldu. Daha riskli yapılabilirdi belki ama o riske girmek istemedim. Neyse. Burada yine de biraz fiyat farklı gözüküyor ama normalde sen dışarıdan aldığın zaman Clay'in değeri yirmi iki ise yirmi ikidir. Oyun içerisine attığın zaman markette de doğru gözüküyor. Sadece Walk bölü Clay oranı yine aynı. Yani çok değişen bir şey olmuyor. Sadece oyun içerisinde U S D T'ye dönüştürüp çekemediğin için yani çok bir hata yapma şansın yok burada, tamam. Evet, on dört gözüküyor burada da Walk'un değeri. Dışarıda da işte bilmiyorum yedi sekizlerde falandır. Durum böyle. Buradan bakabilirsiniz. Ee, bizim bir videosunu yapmıştım. Şeyimiz, e, title'ımız Great şey Rare üç oldu. Onun da e, hangi avantajları sağladığını kısa bir video ile anlatmıştım. Ona bakabilirsiniz. Şuradaki title görevlerinizi yapmayı, yapabiliyorsanız yapmayı, yapmam, farkında olmadan yapmış olduklarınız bile olabilir. Onları da almayı ve e, derecenizi yükseltmeyi unutmayın dostlar. Tamam. Şimdi bir yürüyüşümüzü başlatalım. Ayakkabımızı bir gösterelim. Ayakkabının dostlar, epik bir ayakkabı atıyorum. Puanları aşağı yukarı aynıdır. Tamam mı? iki yüz kırk altı, iki yüz otuz altı olur yani. Çok da fazla değişmez. O yüzden e, çok fazla dikkat edilecek bir şey yok. Geni mümkün olduğunca düşük olsun. O da kazancı etkiliyor. Mintlemesi sadece mintlerken etkiliyor. Yani mintli olması kazancı etkilemez. Bir de etkinliği vardı. Kupon etkinliği. Onu ayrı video yapalım. Şu an aklıma geldi. Kuponu görünce onu da söylemiş olalım. Şu var mesela, özellikler var ya, ek özellikler. Benim bu ayakkabıyı hazır aldım. Yani marketten aldım. Kendim açmadım. Bu adam ek özelliklerden birincisini açmış, level on beştekini. Ve epik bir, bu özellikler de kendi içinde normal, uncommon, epic diye. Bu güzel bir epik özellik denk getirmiş. Bunu üç tane taş harcayarak defalarca değiştirebiliyorsun. O yüzden bu ayakkabı hoşuma gitti. Bütün özelliklere artı yirmi puanım var. O da benim kazancı bir tık arttırıyor olabilir. Kıyaslama yapacaksanız ona dikkat edin. Start diyoruz be kardeşim, hadi on sekiz enerjiyi harcayamayız zaten ya. Tamam. Başka? Superwalk'un Superwalk'ta ayakkabı veriyoruz dostlar. Çekilişini Twitter'dan hemen gösterelim. Her gün ya da iki güne bir falan önünüze düşürmeye çalışıyorum. Görmeyen, daha katılmayan birçok arkadaş var eminim. Bir tane ayakkabı vereceğiz. Hatta iki tane vereceğiz. Ne zaman? İki hafta süre vermiştik. Çekiliş zamanı geliyor. Ne zamanmış bakalım hemen.
Hah. Twitter'dan, YouTube'dan videosu da var. Oradan bakın dostlar. Ee, ayın yirmi beşinde. Ayın kaçı oldu? on altısı. Yavaş yavaş geliyor işte. Onu verdikten sonra iki haftalık bir çekiliş daha başlatacağız. Bir ayakkabı daha vereceğiz. Yine çekiliş demişken başka bir e, işbirliği çerçevesinde Superwalk'un yine yapmış olduğu bir etkinlik var. beş tane ayakkabı verecek buradan. Buna katılmayı ihmal etmeyin. Biraz birkaç tane görev var yapılacak ama çok zor değil. Seni bir siteye yönlendiriyor. Orada bir oturum açın mail adresinizle. üç dört tane görev veriyor. Twitter'dan takip et falan filan, onları yapın. Ee, uygulamayı indirip ekran görüntüsü yüklemenizi falan istiyor. Yani beş dakika uğraşırsanız zaten uygulamayı kullananlar beş dakikada halleder. Kullanmayanlar da bence katılsın. Bir tane ayakkabı yirmi iki yirmi üç dolarlara e, bedavadan bir kazanç. beş tane olması da güzel. Umarım bizlerden birine çıkar ki bana da çıkarsa o tweette de söyledim. E, şurada açıklamaları yapmıştım zaten. Bana da çıkarsa ben de size göndereceğim. iki tane olurdu. Bir de bu üç olur. Bir tane de ekipten alırsak dört olur. Hadi bakalım. Kendi vereceğimiz ödülleri falan verelim. Sonra da ekibe diyeceğiz. Kardeşim bak biz bile o kadar veriyoruz ya. Siz de verin diyeceğiz ve oradan da emcükleyeceğiz, tamam. on sekiz Ocak'a kadarmış. Bunu kaçırmayın. Başka Superwalk'un bir kupon etkinliği var. Çok önemli bir etkinlik değil ama hani merak edenler olabilir diye şeyini yapacağım, videosunu. Ee, kuponla ne yapıyorsun? Yürüyüşü başlattık mı biz ya? Dur bakayım. Şu stepni de üstüne atalım. Kuponlarla normal bir ayakkabıyı bir üst nadirliğe taşıma olasılığım var ama olasılık bayağı az yani ve kupon zaten kayboluyor. Ayakkabıyı da kaybetme ihtimalin de var, riskin de var ve bayağı da yüksek yani bu riskler. Bir üst e, şeye başarılı olma şansında bayağı az. Çok önemsemiyorum o etkinliği ama videosunu yapacağım. Tamam, bakın bizim bir otuz kazanıyoruz. bir, bir dakikada bir otuz. Güzel, tamam. Tamam, Superwalk'u da hallettik. Walken'da artık şey yaptık. Kenara çekildik, izliyoruz yani. Birçok kişinin Japonlarda falan görüyorum ayrıldığını, işte artık oynamayacağız falan, tercüman aracılığıyla anlayabildiğim yorumlara bakıyorum, yabancılar genelde. Ee, artık oynamıyoruz. Walken kar ettirmiyor. Herkeste aynı problemler var. Update gelmiş. Oğlum sanki çok bir şey yapıyorsun da. Play'den indir diyorum kardeşim, hadi ya, neyse. Neyse dostlar, zaten Walken'a ben bir özet geçeyim size. Birçok kişi oyundan ayrılıyor. Ee, kazançlar ortada. Yani insanlar çok böyle şey olduğundan değil yani aralarında bir manevi bir bağ olacak hali yok. Oyun kazanç odaklı oynanan bir oyun. Kazandırmıyorsa insanlar ne yapsın? Hatta zarar ettiriyor. Ben Cat City'ye göndermedim bir iki seferdir.
Yine de göndermeyi de düşünüyorum yani. Elimizde biraz paramız da var Walken olarak. Bir sürü hayvanımız da var. Hani insanlar birçok kişi göndermezse belki de e, kazanılabilir. Böyle ara ara ben denemeler yapacağım. Sizlere de bilgi veririm. Bu şimdi güncellemeye gitti. Abuk sabuk bir şeydir kesin. Ee, şöyle bir yoklama çekiyorum da bazen genel gruba falan. Çok vaktim olmuyor benim, bir bakıyorum dedim. Öyle çok da bir hani şöyle yapacağız böyle yapacağız modunda da değiller. Genelde öyle olurlardı. Bu sefer bir boş vermişlik var. Belki de bilmiyorum. Arka planı bilmiyoruz. Ekip içerisinde kopulma, kopmalar olabilir. Bunlar iki üç kişi biliyorsunuz. Ee, anlaşamamışlardır. Ne bileyim yani bilmiyoruz. Bir umursamazlık var. Neyse dedik. Yapacak bir şey yok. Takip edelim ama sonuçta içeride yatırımımız da var. Bazen de böyle şeyler çok fırsat da doğurabilir. Çok böyle kötü gider gider ucuz alırsın bir yükselir falan. Ben o aşamada değilim ama yine de bakmak lazım diye de düşünüyorum. Piyasaya bakalım hemen. Clay bugün güzel bir pump yaptı. Tweet'ten falan atmıştım Twitter'dan. Ee, tam bir flama yaptı. Artık çok izlemedim yani. Spot'ta olduğumuz için bizim için önemli değil diye. Bir yukarı bir daha gidebilirdi. Bilmiyorum Bitcoin mi izin vermedi yoksa başka bir şey mi oldu falan. Walken yetmişlerde. G M T otuzun üzerinde. G S T on ikilerde. Ben bu G M T G S T makası açıldığı zaman genelde şey yapmayı seviyorum. Biraz G M T bozdurup G S T almayı. Çünkü gördüğünüz gem upgrade'lerde, ayakkabı tamirinde falan bunlarda G S T harcıyoruz. O yüzden elimizde G S T olması her zaman iyi olur diye düşünerekten biraz bozdurdum bugün. Aurora da seksenlerdeymiş. Aurora bayağı direndi yani. Baktığın zaman böyle aşağı salmayı çok severdi. Hani biraz yukarı çıktıktan sonra hep aşağı giderdi. Artık belirli bir yerde tutmak istiyorlar gibiler. Bakalım ne olacak. Ee, T I A güzel yükseldi bu süreçte. Solumuz aşağı yukarı olduğu yerlerde. Hepsine bakmaya gerek yok. Ekstrem bir durum göremiyorum bizim paketle ilgili. Sepetle ilgili. Dolar iyi duruyor. Doları bence baskılıyorlar. Çünkü yani burada bu kadar sabit durmaz dolar. Ya bir yukarı gider ya bir aşağı gider. Aşağı gitmez genelde. Ben ilerleyen zamanlarda otuz beş kırka doğru, yani o belki kırk biraz şey abartılı bir rakam olabilir. Size öyle gelebilir ama ben oraya doğru gideceğini düşünüyorum yani. Çünkü maaşlara, şeylere zam geldi. Dolar bazında sanki böyle bir birkaç ayda olsa, hani zaten çok demek istemiyorum maaşlar ama e, bir refahı belki hissedilebilir ama dolar bazında bizim öyle güçlenecek bir şeyimiz olmadı yani, bir hareketimiz olmadı ülke olarak aslında bir şey yapmadık. O yüzden hani eskiden dolar maaşınız neyse bence o araya gelir. O şekilde bir hesap yaparsanız kendinize bir dolar kuru tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum.
Başka sterlin de otuz sekizlerde. Tamam. İstanbul borsası sekiz binlerde. Altında aynı bıraktığımız yerlerde. Evet dostlar, bugünü bitirdik. Kaç dakikalık bir video? on iki dakikaya sığdırdık. Güzel. Ee, Walken bizi bazen çok oyalardı. Etkinlikler, metkinlikler. Twitter'dan, Telegram'dan takip edin dostlar. Bak Superwalk güzel fırsatlar sunuyor. Güzel işbirlikleri yapıyor. Sürekli etkinlik yapıyor. Ben ayakkabı veriyorum. Ekip veriyor. Ekibin başka birileriyle yaptığı işbirliklerden veriliyor. Yani beleş para ya. yirmi dolar bugün altı yüz lira para yapıyor. O sana bir maliyet olur. Ayakkabıyla yürümeye başlarsın. Kazanan arkadaşlar bence satmayın ayakkabılarınızı. Yürüyün. Sürekli üretmek başka. Bir kere satarsın. altı yüz lirayı bir kere yersin, biter. Ama oyun içerisinde olmak, bir fırsat gelir, bir çekiliş olur, bir etkinlik olur. Bu şekilde hiç bütçesi olmayan arkadaşlarımız soruyorlar bazen bana, abi hiç para yatırmadan yok mu diye. Para yatırmadan kolay kolay kimse kimseye bir şey yapmaz ama bu, bu tip etkinliğe katılırsın, bir görev yaparsın ve bir şeyler kazanabilirsin. Tamam. Şu title'ı yükselt, kazancını arttır videomuz kısa bir video, güzel bir video. Superwalk kullanıyorsanız title'ı önemseyin dostlar. Markete bakın, o, e, fiyat farklılığının farkına varın. Benden takip etmiyorsan bile kendin bunları takip etmek zorundasın, yoksa zarar edebilirsin. Evet dostlar, zengin bitirişi, görüşmek üzere.